Hayko bak beste dedin şimdi şu 26 Mayıs İnönü Stadyumu videosu çok ilginç ya. Sen yani şimdi çok ilginç.
Videosu mu?
Stadyum dolduran bir oyuncuyla çalışıyorum. Bu güç bir şey aynı zamanda yani. Ve onun başrol oynadığı bir oyunda oynuyorum yani. Çok ilginç bir şey.
Ha, bak hep bunu söylüyor. Bunu sağ olun.
Çok bayıla bayıla söylüyorum, gurur duyarak söylüyorum. Çünkü bilet bırakmıyor. Öyle bir bilet satıyor ki. Yani bütün sürekli kapalı gişe gideceğiz herhalde. Sürekli yeni oyun açıyoruz. Hayko da uzun bir Anadolu turnesi olacak. Onun için ayda 4 oyunu geçmeyelim demiştik. 7 oyuna geldik daha baştan.
Evet, yani Nisan ayına kadar 7 oyun, 8 oyun gideriz gibi gözüküyor.
Evet. Evet. Evet yani çünkü ben onunla işte ilk rol teklif ettiğim zaman ona söz verdim. Yani 4 oyun oynarız dedim. Fakat bilet açılıyor, bitiyor bilet. <laughs> Yani
Henüz ailelerimizi davet edeceğimiz oyun yok.
Söz yani max 4 mü, minimum 4 mü?
Minimum.
minimum yani max 4, max 4 demiştik yani.
Ha. <laughs> Max 4.
Çünkü senin şimdi bu nasıl bir şey olacak? 100 konserlik bir program mı var? Nedir bu?
Şimdi takvimleri belirliyoruz. Bunu da hızlandırmaya çalışıyoruz ki Dracula turnesine de adapte edebilelim her şeyi. Yani biz çok uzun senedir senfoniyle beraber bir işbirliği yapıyoruz ve 60 konseri geçtik. 65'e yakın senfoni konseri yaptık. Bunu da bu sefer artık Anadolu'ya götürecek bir halle sokalım. Çünkü hep aynı şehirlerde bu tabii uzun zaman yayarak yaptık ama Anadolu'ya gitmek istiyorum dedim. Bir şekilde biz planlayalım, biz tasarlayalım. Nasıl yapacağımızı konuşalım. Çünkü senfoni demek ekstra 60 kişi demek, araçlar demek, konaklama demek. Nasıl becereceğiz?
Bir de şu anda bizim tabii görüntülerde tekrar yayınlamayalım mı ya? Çok güzel bu Mayıs'taki İnönü konseri değil mi bu Hayko?
Evet, stadyum konseri bu.
Evet. Yani sen bir de böyle bir ekipmanla gitmek istiyorsun değil mi?
Bu mu?
Yani bu ya stadyumdaki kadar olur mu?
Şimdi tabii olmaz.
Böyle bir lighting'in olacak, böyle bir donanımın olacak mı?
Yok, orada kültür merkezleri içerisinde olacağız muhtemelen.
Olabildiği kadar olacak demek.
Tabii. Biz orada Anadolu'ya bu senfoniyle bu işi götürme amacı içerisinde.
Hı.
Çünkü bu çok büyük bir iş bu.
Evet.
Bunu yapmak imkansız.
Bu.
Ama bunu yaptıktan hemen sonra farklı şehirlerimizdeki stadyumlardan bizim şehirde de yapar mıyız gibi bir teklif geldi.
Ha. Ya.
Bu çok hoş ama memleketin stadyum, her gittiğimiz yerin stadyumunu doldurmak da çok büyük bir meziyet ve bir organizasyon şaheserine döner. Bunun için ben aslında şöyle bir tasarı yaptım. Büyük stadyumlar tabii ki bu 35 bin 40 bin kişilik bir kalabalık. Muhteşem bir şey.
Half stadyum gibi bir proje ürettim. Yani stadyumun yarım tam halkasını arena gibi yapıp stadyumun arka tarafını da belki gündüz erkenden gelip orada aktiviteler yapılabilecek bir şey olarak kullanılabilir. Ve böylece gündüz saatinden stadyumu doldurmaya başlayıp sonra gece konserimizi yaparak bitirebiliriz gibi bir...
Müthiş ya. Konserini bir festivale çeviriyorsun.
Evet, festival.
Evet, yani tek başına festival gibi.
Kermes.
Aynen.
Ha, müthiş.
<clears throat> Bu bir fikir. Bunu da mesela senfoni turnemizi başarıyla bitirebilirsek finalini böyle bir şeyle yapmak arzusu içerisindeyiz. Hangi şehirde olduğu da önemli değil. Hangi şehir kapısını açıp bize stadyumu açabilirse yapabiliriz.
Konya aç, Ankara açar, o açar, bu.
Evet, konuştuğumuz şehirlerimiz var zaten. Bu planları hemen yapmalıyız ki Drakula turnemizi de yapalım. Hepsi olsun. Her şeyden önemlisi sağlık. Şu anda baktığımız tek şey sağlıklı olarak gitmek.
Hı.
Sağlığımız yerinde olduğu sürece yaparız hepsini.
Müthiş müthiş. Peki demek ki zor zor bir sene olacak aslında. Çok yoğun bir sene olacak senin için.
Olsun.
Evet.